Hallederiz ya.
Ağlıyorum.
Şurayı mı diyor?
Burayı, bura baksana burayı. Elimde yok. Elim.
Sen ne istiyorsun? Bu buradaki pisliğim kalkmasını istiyorsun.
Ha.
Kaldırırız.
Tarabi yaptır ve.
Abla, arabayı yaptırıver, pisliği aldırıver.
Ha, şimdi biliyorum. Tamam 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 bir şey demiyorum.
Bir selam verelim dedik. yetmiş beş tane iş bulduk maşallah başımıza.
E sen de sana demiyorum.
Hallederiz. Önce bir temizleyelim burayı da.
Ne diyeyim? Ne yapayım? Ne yapayım oğlum?
İyi neyse temizlemişler, gerisine de bakarız inşallah, olur mu?
Allah razı olsun. Şey işte şuranın kaldırımı gitti ya. Buradan bir sel geliyor. Buraya dönüver bahçama. Nesin çocuklar?
Pisliği kaldırmasak mıydık? <laughs>
Yok yok. Hep erikleri filan kesiverdiler. Balta istediler.
Bu sefer de buradaki pislik belki de sel, buradaki pislik belki de seli engelliyordu.
Vallahi. Seni engelliyordu. <laughs> Doğru söylüyorsun oğlum beni.
<laughs> İyi yaptın. Bize pisliği kaldırttırdın, yarın.
Allah razı olsun sizden.
Yarın da su basar. Yüzme biliyor mu?
Ee?
Yüzme biliyor mu?
Yok.
<laughs> Boğulma içeride.
Ya sitem. Ee? Ya.
Hallederiz abla. Buraya bir kaldırım yaparız inşallah ya. Tamam. Önce temizledik, sonrasına bakarız.
Bakarsınız. Bir de sana bir yer göstereceğim.
Tamam. Abla hiç işim bitmiyor ya.
Ne yapıverdin işte bir burayı işte.
Yet.
Bir burayı.
elli beş tane iş buldum başıma.
Vallahi bulmayan. Ben araba falan demiyorum sana.
Ne diyorsun?
Ne diyorsun bak değil mi?
Deyve.
Vallahi bulaşık yıkadım öyle yaptım. Bura kayıyor beni.
Nereye kayıyor?
Burayı yaptırdım ya.
Ha?
Buraya paramı. Bura kayıyor. Buraya baktılar sizinkiler. Çek buraya. Bura kayıyor. Baksana elimle zıvıyorsun şunları. Ne olursun başka bir yere bakmadı buraya.
Ha, gene başladın ağlamaya.
Ağlarım benim kimse.
Sis, sistemi çözdün.
Şurayı ne olursun. Allah rızası için bir şey istemiyorum ben. Vallahi baktılar buradan ölçtüler.
En, en son sen beni eve sokup bulaşığı da yıkattırırsın inşallah.
Hadi gidelim de bir kahve yapalım.
Yo yo sağ ol, Allah razı olsun.
Vallahi şaka demiyorum.
Sen bir kahve ısmarlarsan bana beş bin tane iş yaptırırsın vallahi.
La iş ne diyorum ben la? Ne diyorsun la?
Tamam, baktırırız buraya da inşallah, tamam.
He?
Hadi bir şey diyorum, ben gidiyorum.
Şurayı çek oğlum şurayı.
Çek oğlum, çek şurayı da çek, çek.
Çek ne olursun.
Allah aşkına çek, çek.
Allah aşkına çek.
Hiç işin bitmiyor ya, hiç işin bitmiyor.
La iş. Yok ben gale etmem sana.
Eski pazardan ağır geldin.
Burayı ölçtüler.
Tamam.
Burayı bir yaptırıver.
Yaptırırız tamam.
Ne olursun Allah rızası için. Ne olur.
Başladın gene ağlamaya.
Ağlay. Ben ağlarım vallahi ki.
Ağla öyle ağla sen.
Ya siz misiniz Allah'tan ki.
Tamam.
Biliyorum işte.
Tamam oraya baktırırım tamam.
Ha burayı tamam mı?
Tamam. Hallettirivereceğiz.
Ölçtüler.
Tamam, ölçtürse yaparız inşallah. Hadi görüşürüz, ben gidiyorum.
Başka bir şey demiyorum. Kendine iyi bak.
Daha ne diyeceksin? Bulaşık falan var mı evde, yıkayayım mı?
E, yemek yapılacak. <laughs>
Hadi kolay gelsin.
Hadi güle güle.
Hadi görüşürüz.